ChatGPT'nin yeni özelliği belli oldu. OpenAI, yapay zeka destekli video üretim aracı Sora'yı popüler sohbet botu ChatGPT ile birleştirmeye hazırlanıyor. Öyle ki şirket yönetimi Sora'nın gelecekte ChatGPT'ye entegre edileceğini duyurdu. Bu gelişme yapay zeka ile video üretiminin daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlayabilir. Peki bu entegrasyon kullanıcılara ne sunacak? İşte ayrıntılar. OpenAI, Sora'yı ChatGPT'ye entegre etmeyi planlıyor. OpenAI'nin ürün yöneticilerinden Rohan Sahai, Discord'daki bir etkinlikte yaptığı açıklamada Sora'nın ChatGPT içinde kullanılabilir hale getirilmesi için çalışmalar yürüttüklerini belirtti. Ancak bu sürecin ne zaman tamamlanacağına dair net bir tarih vermedi. Şu an için Sora, Aralık ayında kullanıma açılan bağımsız bir web uygulaması üzerinden erişilebiliyor. Kullanıcılar bu platformda en fazla 20 saniyelik sinematik videolar oluşturabiliyor. Ancak OpenAI, Sora'yı yalnızca profesyonel içerik üreticilerine değil, daha geniş bir kitleye ulaştırmayı hedefliyor. ChatGPT ile birleşme planı da tam olarak bu amaca hizmet ediyor. Sora'nın ChatGPT'ye entegre edilmesi, ChatGPT'nin premium üyeliklerine olan ilgiyi artırabilir. OpenAI bu entegrasyon ile ücretli planlar için daha yüksek video üretim sınırları sunmayı planlıyor olabilir. Ancak ChatGPT içindeki versiyonunun Sora'nın web uygulamasında sunduğu detaylı düzenleme ve video birleştirme gibi gelişmiş özellikleri içermeyebileceği belirtiliyor. OpenAI, Sora'yı sadece ChatGPT'ye entegre etmekle kalmayıp bağımsız bir mobil uygulama üzerinde de çalışmalar yürütüyor. Şirket, Sora için mobil yazılım mühendisleri arayışında olduğunu duyurdu. Bu, Sora'nın yakında iOS ve Android platformlarında da yer alabileceği anlamına geliyor. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.